Emre Kongar, altılı toplantının asıl anlamı ve önemi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti lideri Meral Akşener, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal, DEVA Partisi lideri Ali Babacan, Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu ilk kez bir araya geldiler. Altı muhalefet parti liderinin yaptığı ortak açıklamanın başlangıcında şöyle denildi: Güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metnini hazırlayan partiler olarak bizler, etkin ve katılımcı bir yasama, şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim, tarafsız ve bağımsız bir yargı ile kuvvetler ayrılığının tesis edildiği güçlü, özgürlükçü, demokratik, adil bir sistem inşa etme kararlılığı içindeyiz. Türkiye'deki demokratik rejimin en önemli sorunu, tarihsel olarak siyasal yelpazenin sağındaki partilerin demokrasiyi sadece kendileri için istemiş olmalarıdır. Bugün, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi adı altında yaratılmış olan ucube, şahsım devleti, rejimi, bu yozlaştırmanın tek bir kişiye bağlanmış olan en saf halidir. Demokratik rejim, bu partiler tarafından şu ilkeler çerçevesinde yozlaştırılmıştır: bir. Milli irade, sadece çoğunluk iradesidir. iki. İktidar sadece kendisine oy vermiş olanları temsil eder, başkalarının, özellikle de muhalefetin temel hak ve özgürlükleri önemsizdir. Seçilmiş olmak iktidara bu temel hak ve özgürlükleri ihlal etme hakkı verir. üç. Devlet ve hükümet arasında ayrımı yoktur, seçilmiş olanlar devletin bütün kurumlarına da egemen olurlar. dört. Kuvvetler ayrımı ve yargı bağımsızlığı yoktur, yargı da iktidarın emrindedir. beş. Liderin ideolojisi ve politikaları, devletin de ideolojisi ve politikalarıdır. Bunlara katılmayanlar veya muhalif olanlar, vatan hainidirler. altı. Din, mezhep, ırk ve milliyet gibi kimlikler sadece iktidarın kimlikleri için mukaddestir, öteki kimlikler sapıklıktır. yedi. Bu ilkeler çerçevesinde her türlü baskı ve yasak meşrudur, parti ve lider için her türlü yolsuzluk ve haksızlık mubahtır. Ne yazık ki Türkiye'deki çok partili rejim, yirmi birinci yüzyıla girerken, demokrasiyi sadece kendileri için değil herkes için isteyen partiler olarak yalnızca C H P'yi ve onun solundaki birkaç küçük partiyi üretebilmiştir. Çünkü, siyasal yelpazedeki bütün öteki sağ partiler, yukarıda açıkladığım ilkeler bağlamında, İslam dininin ve Türk milliyetçiliğinin istismarıyla C H P'yi ve sol partileri dinsizlikle itham etmişler, mutekit ve milliyetçi halkın din ve milliyet duygularını, onları siyaseten aldatmak ve ekonomik olarak istismar etmek için, acımasızca kullanmışlardır. Sonunda, şahsım rejimi, ülkeyi felakete sürüklemiş ve bu felaket sağda da bazı uyanışları tetiklemiştir. Erdoğan, A K P iktidarının nihai zafer olarak algıladığı şahsım rejimi, sağda politika yapan ve demokratik rejime inanan bazı politikacıların da vicdanlarını rahatsız etmiş, bunun sonunda hem iktidardan kopan liderlerin kurdukları partiler ortaya çıkmış hem de sağdaki bazı partiler temel hak ve özgürlükleri savunur hale gelmişlerdir.
Bu süreç, Türkiye'deki siyasal farklılaşmayı, sağ-sol ölçütüne göre algılayan değerlendirmeyi değiştirmiş ve siyasal paradigmayı, demokratik-antidemokratik ekseni üzerine yerleştirmiştir. Sonuç olarak genellikle altmış kırk olarak sağ lehine görüntü veren sağ-sol sınıflaması, altmış kırk olarak demokratik lehine görüntü veren demokratik antidemokratik paradigmasına dönüşmüştür. İşte altı liderin toplantısı bu dönüşümü simgelediği için çok önemlidir. H D P'de, dincilik ırkçılık kapanından bütünüyle kurtulup İstanbul seçimlerinde olduğu gibi, demokratiklik niteliğine katıldığında, Türkiye aydınlığa çıkacaktır.